Herkese merhaba, ben Fulya. Yine birlikteyiz yeni bir videoda. Ve bugün size yanlış telaffuz ettiğimiz yabancı sözcüklerden bahsetmek istiyorum. Genelde hep Türkçe üzerine konuşuyoruz, Türkçe kelimelerden bahsediyoruz ama bazı yabancı sözcükler var ki artık dilimize yerleşmiş durumda. Şöyle ki tabii ki bir kelimenin, bir sözcüğün eğer Türkçesi varsa mutlaka onu kullanmaya çalışın. Konuşurken hani plaza dili deniyor ya, yabancı kelimeleri sürekli olarak arka arkaya sıralamak suretiyle konuşmak zannedildiği gibi havalı değil, aslında özenti bir durum ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla yabancı sözcükleri tabii ki mümkün olduğu kadar kullanmamaya gayret edin. Ama eğer kullanıyorsanız da, ki bu çok önemli, doğru telaffuz edin. Bir dili doğru kullanmak önemli diyoruz ya, bu sadece bizim dilimiz için geçerli değil. Yabancı dilde eğer birinin ismini söylüyorsanız, bir yazardan bahsediyorsanız onu doğru telaffuz etmek hakikaten önemli. Özellikle bir sunum yapacaksınız diyelim kendi işinizle ilgili. Orada bir takım mekanlardan, yerlerden, markalardan bahsetmeniz gerekiyor olabilir. Onları eğer doğru telaffuz ederseniz bu sizi iş hayatında da yine bir adım, sosyal hayatta da tabii bir adım öne taşıyacaktır. Ben açıkçası dikkat ediyorum ve merak da ediyorum. Her dili tabii ki bilmemiz mümkün değil ama çok öne çıkan kelimeler, markalar, işte yazar isimleri, sanatçı isimleri olabilir, yiyecek içecek maddeleri, bunların hakikaten telaffuzlarını merak ediyorum ve doğru okumaya, doğru söylemeye çalışıyorum. Zaten burada yine her videoda olduğu gibi ilk amacımız bir farkındalık geliştirmek. İnternette bolca bulabilirsiniz. Pronunciation diye yazdığınız zaman ya da telaffuz diye yazdığınız zaman hangi kelimenin veya ismin nasıl okunduğuna dair pek çok video var zaten internet dünyasında. Bu arada Kaşmir'in sesi geliyor. Söylemiştim geveze bir kedi olduğunu. Kaşmir, evet, bağıran, sıklıkla konuşmaktan çok bağıran bir kedi. Evet, şimdi benim çevremde rast geldiğim ve beni en çok rahatsız eden yanlış telaffuzları size sıraladım. Sonra bunları başka videolarda, önümüzdeki haftalarda gruplandırarak tekrar yapmayı planlıyorum. Sizden gelen yine talepler doğrultusunda yazar isimleri olur, şarkıcı, oyuncu isimleri olur, markalar olur, firmalar olur, yiyecek içecek adları olur. Bunları ayrı ayrı gruplar şeklinde de yine ele alırız. Şimdi ilk aklıma gelenleri sıralamak istiyorum. Dediğim gibi normal günlük hayattaki konuşmada, iş hayatında zaman zaman bu kelimeleri kullanmak zorunda kalıyoruz. Siz ama kullanırken doğru kullanın. İlk e, kelimemiz bir e, sosyal ağ aslında, sosyal paylaşım e, platformu linkedin. linkedin diye okunduğunu ya da söylendiğini duyabiliyoruz. Doğrusu linkedin. linkedin. Bir çırpıda söylüyorsunuz.
Bunu lütfen kullanırken dikkat edin. Başka bir yabancı terim diyelim. Wi-Fi. Wi-Fi'da Wi-Fi, Wi-Fi şifreniz nedir diye duyabiliyorsunuz veya Wi-Fi diyenler olabiliyor. Doğrusu Wi-Fi. Ağ şifreniz nedir de diyebilirsiniz ama illa İngilizcesini söyleyeceksiniz. Bari doğru kullanalım değil mi? Wi-Fi şeklinde söylemeniz gerekiyor. Ee, sweatshirt diye bir kelime var. Bazı kelimeler aslında çok güzel Türkçe'ye çevrilmiş durumda ama bazılarının Türkçesi yok. Dolayısıyla İngilizce olarak bazen söylemek zorunda kalıyoruz veya İngilizcesi daha fazla yaygın olarak kullanılıyor. Sweatshirt bunlardan biri. İçi çok güzel pamuklu olan, genelde spor yaparken giydiğimiz veya evde giydiğimiz rahat kıyafetlerden bahsediyoruz. Daha doğrusu üst olarak daha çok üstümüze giydiğimiz eşofman üstü tarzı kıyafetlerden bahsediyoruz, giysilerden. Sweatshirt, işte bunu tarif edemiyorum başka türlü. Mutlaka belki Türkçe karşılığı da vardır, onu ifade eden bir sözcük vardır. Tekstil sektöründe çalışanlar varsa söylesinler ama eğer bunu bu şekilde söylüyorsanız sweat değil sweat olarak söylemeniz daha doğru olur. Sweatshirt. Terden geliyor aslında. E, ter emici tişört veya kazak gibi belki bir karşılığı vardır. Ama sweatshirt demeniz daha doğru olur. Sonra e, sanatçı isimlerinden aklıma gelenler var. Rihanna, Rihanna değil. Oradaki H'yi e, söylemeyin. Rihanna, Rihanna daha doğrusu Rihanna. E, aynı şekilde Beyoncé değil, Beyoncé. O E'nin üstünde bir aksan var. En son E'nin Beyoncé. Beyoncé'nin son albümü çıkmış şeklinde kullanılabilir. Bu arada bizim meslekten arkadaşlara da yardımcı olabilir bu video. Hakikaten haber metinlerinde onları seslendirirken yabancı kelimelerle karşılaşabiliyoruz. Yabancı siyasetçilerin isimleri bazen karıştırılabiliyor veya yeni ortaya çıkan bir isim oluyor. Bu isim nasıl okunuyor acaba diye. Türkçe'de bile olabiliyor. Yeni politikacılar, yeni tanıdığımız politikacılar bazen farklı isimlere sahiplerse nasıl okunduğunu kendinden öğrenene kadar emin olamıyoruz. Dolayısıyla bu isimleri zaman zaman gündeme getireceğiz. Haute couture, haute couture değil. H'yi orada söylemiyoruz. E, isimlerden devam ederken yine sevdiğim bir oyuncu Margot Robbie. Margot Robbie değil, Margot Robbie.
Espresso değil, İtalyan içeceği ama artık ülkemizde de çok fazla var ve ayılamıyoruz onu içmeden. Espresso değil, espresso. Espresso şeklinde söylemek gerekiyor. İçeceklerden devam edelim. Cabernet Sauvignon değil, Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. Ee, beyaz olarak Sauvignon Blanc, Blanc değil, Sauvignon Blanc. Merlot değil, Merlot. Markalardan Hermes değil, Hermes. Fransızca'da H okunmadığı için buna aslında dikkat etmekte fayda var. Aynı şekilde benzer kelimeler ne olabilir? Yine yeri geldiğinde söyleriz. Aslında Fransızca'da bu hatalar çok yapılabiliyor. Rodin değil, mesela Rodin, Rodin'in Düşünen Adam heykeli. Ee, orada farklı bir kural var gerçi. Ee, ama H'leri mümkün olduğu kadar bu tarz e, özellikle Fransız markalarında okumuyoruz. Yine Fransız markaları demişken e, Louis Vuitton, e, Louis Vuitton değil Louis Vuitton. Ee, bazı markalar da tabii değişebiliyor. İngiliz aksanı Amerika'da farklı söylenebiliyor. İngiltere'de farklı, orijinali farklı ama hani ben orijinalini öğrenmek istiyorum diyorsanız belki bunlara önem vermek isteyebilirsiniz. Yoksa çok da hani siz bunları yanlış ya da doğru okudunuz diye büyük skandallara yol açacağınızdan değil ama bir Fransız markasıysa en doğrusu Fransız telaffuzudur. Aynı şekilde eğer bir Amerikan markasıysa onu da bir Fransız aksanıyla okumamak gerekir. Almansa Almanca'da daha farklı kurallar var. Dolayısıyla ya da İtalyanca, İtalya, İtalyancadan ismi gelen bir yiyecek maddesi olabilir örneğin ya da bir marka olabilir. Hepsinin kuralları farklı. Dolayısıyla hepsinin doğru telaffuzlarını öğrenmekte fayda var. Bu belki sosyal anlamda değil ama daha çok profesyonel yaşamda gerçekten fark yaratıyor. Özellikle kendi konunuzla ilgili kullandığınız kelimeler ya da terimler arasında varsa bu tarz yabancı kelimeler, onları mutlaka doğru biçimde telaffuz etmeye çalışın. Birlikte çalıştığınız yabancı isimler olabilir, yabancı şehirler, yabancı markalar, onların mutlaka doğru okunuşlarını öğrenmeye çalışın. Özellikle iş arkadaşlarınız da varsa onlar da isimlerini doğru bir şekilde duydukları zaman mutlu olacaklardır. Devam edelim. Google, arama motoru Google'la ilgili yanlış telaffuzlar yine duyabiliyoruz. Google değil, oradaki O'yu U şeklinde okumamız gerekiyor. Google değil, Google. Michelin yıldızı, Michelin yıldızı değil, Michelin yıldızı. Ee, yine biliyorsunuz özellikle e, bir lastik markası ama Michelin yıldızlı restoranlar için zaman zaman konu edildiğinde bunu da doğru söylemek yerinde olabilir.
Başka bakalım. Çok aslında aldığım notlarda farklı markalar var ama şimdi bazıları çok alakasız <laughs> geldi. Onları daha sonra ayrıca ele alırız. Lamborghini mesela. Bu da İtalyan marka bir araba. Hep Lamborghini denir. Halbuki doğrusu Lamborghini. Bunu da yeri gelmişken <laughs> söyleyelim. J'ler C şeklinde okunuyor İngilizce'de. Mesela Jennifer Lopez. Jennifer Lopez değil. John gelecekmiş değil. John gelecekmiş diye hani yine aklınızın bir köşesinde olsun. Jean değil, jean pantolon ki genelde biz ona kot pantolon diyoruz ama bizim zamanımızda daha çok kot pantolon deniyordu. Şu anda herhalde daha çok jean şeklinde kullanılıyor. Ama onu da jean değil, jean diye söyleyin eğer o şekilde kullanmayı tercih ediyorsanız. Microsoft yine önemli markalardan biri hayatımızdaki. Cannes Film Festivali biliyorsunuz Cannes diye yazılıyor ama Cannes diye okunmanız, e, okuması, okunması gereken bir Fransız şehri. Cannes Film Festivali. Le Monde, Le Monde değil, Le maskülen eki Fransızca'da Le şeklinde okunması gerekiyor ki önemli bir gazete kullandığınız zaman doğru telaffuz etmenizde fayda var. C I A, C I A diye bazen söyleniyor haberlerde. C I A, C I A şeklinde A'yı A, A, B, C vardır ya o şekilde e, telaffuz edersiniz. Daha doğru olur. Bir yazar not almışım. Çok e, severim kendisini. Okuması biraz meşakkatlidir ama Marcel Proust. Proust. Proust değil, Proust. E, Fransız yazar. Genelde Fransızlara ağırlık vermişiz. Hmm, ama aklıma gelenler bunlar. Sizin de kulağınıza batan yanlış telaffuzlar varsa özellikle diyorum ya bu plaza dilini çok kullanıyorsanız bari doğru kullanın. O kelimeler arasında veya bir takım terimler ya da Türkçe karşılığı olmayan yabancı kelimeler arasında kulağınıza batan yanlışlar varsa veya iş hayatında e, hakikaten böyle söylersen daha hoş gelir kulağa e, gibi. Bu tabii sadece İngilizce, Fransızca, İtalyanca kelimeler için geçerli değil. Örneğin Japonya ile iş yapıyorsunuz. Oradaki firmanın adını doğru okumanız lazım. Türk Cumhuriyetleri ile çalışıyorsanız kardeş ülkelerimiz, onlar farklı biçimde e, telaffuz ediyorlar. Kendi isimlerini en azından doğru söylemeniz lazım. Bazı kuralları e, bilmek lazım. E, İşte soyadları ile ilgili, kadın erkek, e, cinsiyet farklılıkları ile ilgili farklı ekler alan kelimeler olabiliyor, farklı e, ifadeler olabiliyor. Protokolde farklı e, tanımlar olabiliyor ya da hitaplar olabiliyor. Bunlarla ilgili de önümüzdeki haftalarda isterseniz videolar yapabiliriz. Böyle bir konuya giriş yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.